Bir insanı sevmek, onun ismini de sevmektir. Yüreğindeki sevginin ismidir o. Nerede duysa titrer yüreğin. Kendi adını duyduğu için. Bir insanı sevmek, kendi yüreğini sevmektir. Ritmini bulmuştur yüreğinin. Teline nameleriyle dokunuyordur. Nerede görse titremeye başlar. Dokunmuştur bir kere yüreğine. Bir insanı sevmek, umudu sevmektir. Onunla yaşayacağın anları, duyguları, hayal ettirmiştir sana gökkuşağını. Hani yağmurdan sonra gelen manzarayı. Yanında yokken kurduğun düşleri. Bir insanı sevmek, kendini sevmektir aslında. Yaşattığı duyguları sevmektir. Yürüdüğün yolları sevmektir. Hayatı paylaşmayı sevmektir. Buna değer olanı tanımış olmaktır.